Sorumuzda alfa, beta ve teta bir üçgenin iç açılarının ölçüleridir denmiş. Buna göre sinüs kare alfa artı beta bölü 2 bölü kosinüs kare teta bölü 2 ifadesinin eşiti soruluyor bize. Bakın şimdi burada üçgenle ilgili en temel bilgimiz ne olacaktır? Alfanın, beta'nın ve teta'nın toplamı her zaman 180 derecedir. Peki bunların yarısını alsak, mesela ayrı ayrı bölsek, şöyle yapsak biz ortak payda yerine bunu da bölelim. Ne olacak? Alfa artı beta'nın yarısıyla teta'nın yarısının toplamı 90 derece edecek. Toplamları 90 derece olan açılarının sinüsü kosinüsüne eşitti. Kareleri de birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olur. Evet, sorumuzda neler diyor? Bakın yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur denmiş. Şimdi bakın burada birinci öncülde sinüs alfa çarpı kosinüs alfa pozitiftir denilmiş. Bir çarpımın pozitif olması için ya ikisi de eksi olacak ya da ikisi de artı olmak zorunda. Bakalım birinci bölgede sinüs artı kosinüs de artı. Herkes artıydı burada. Üçüncü bölgede sinüs eksi kosinüs eksi, kesinlikle bu bilgi doğru. Kotanjant çarpı sinüs bu açı ikinci veya üçüncü bölgededir. Sıfırdan küçükse ya kotanjant artı iken sinüs eksi ya da kotanjant eksi iken sinüs artı olmak zorunda. İkinci bölgeye bakalım. İkinci bölgede sinüs artıdır. Kotanjant ise eksidir. Kesinlikle artı eksi. Üçüncü bölgeye bakalım. Üçüncü bölgede kotanjant artı iken sinüs eksidir. Sinüs eksi, kotanjant artı. Artı eksinin çarpımı eksi. O yüzden bu bilgi de doğru. Üçüncü bilgide toplama var. Toplama olunca işimiz biraz zorlaşacak. Biraz daha dikkatli olmalıyız. Bakın sekant, sekant 1 bölü kosinüstür. Kısaltarak C yazdım kosinüs yerine. Tanjant ise S bölü C diye ifade edelim. Paydalar nasıl olsa ortak. 1 artı S bölü C olacak. Küçüktür 0. Şimdi ikinci bölgeye gelelim. İkinci bölgede sinüs pozitiftir. 1'e pozitif bir sayı eklersek sonuç pozitif olacak. Kosinüs ise negatiftir. Artının eksiye bölümü eksidir. O yüzden bu bilgi doğrudur. Üçüncü bölgeye bakalım. Üçüncü bölgede hem sinüs hem kosinüs eksidir. Ancak sinüs değeri eksi 1'den daha büyük bir değer alacağı için. Örneğin eksi 1 bölü 2 alacağı için. Mesela şöyle olabilir. 1 eksi 1 bölü 2 olabilir. Kosinüs de galiba kök 3 bölü 2 alacaktır. Çok da önemli değil ama. Bakın üst taraf pozitif çıkacak. Yani 1 bölü 2 gibi bir şey çıkacak. Burası eksi kök 3 bölü 2. Artının eksiye bölümü eksidir. Dolayısıyla bu bilgi de doğrudur. Yani doğru cevabımız E şıkkı. Şekilde bir dik üçgen verilmiş. Bakın AB diktir BC, DBC açısı 30 derece, 2BC 3AB ve alan bu taralı alan 12 cm kare verilmiş. Buna göre beyaz bölgenin yani taralı olmayan bölgenin alanı nedir diye soruyor. Üçgenin alanı nedir diye soruyor. Bakın burada bir 30 derece var. Şuraya hemen bir 60 derece kalacağını söyleyelim. Belki işimize yarar. Şuradaki bilgiyi değerlendirelim. Buradaki BC'ye 3K dersek payda eşitler gibi düşünün. BC neresi? Şurası 3K. BC'ye 3K dediğimizde AB'ye 2K dememiz gerekiyor. Şurası 2K olmak zorunda. Şimdi bakın burası 60 derece. Şuna da A, BD uzunluğuna da X diyelim. Farz edelim X olsun bu uzunluk. Şimdi biz bu alanı sinüste bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? X çarpı 3K çarpı sinüs 30 bölü 2 eşittir 12 olmak zorunda. Şimdi sinüs 30 1 bölü 2'dir. Şu 1'i buraya yazalım. 2'yi de buraya gönderelim. 1 bölü 4 olsun. Hatta 4'ü de karşıya atalım. 3 çarpı x çarpı k eşittir. 4 kere 12 40, yani şu 48 oldu. Şöyle atıyorum karşıya. Hatta 3'e bölüyorum. X çarpı k eşittir 16 olur diye söyleyebiliriz. Peki beyaz alan. Beyaz alana geldiğimizde x çarpı 2k çarpı sinüs 60. Sinüs 60 da kök 3 bölü 2'dir. Bir de işlemin bölü 2'si var. Bunu da unutmayalım. Buradaki ikilerden birisi sadeleşir. O zaman cevabımız kök 3 bölü 2 çarpı xk. XK 16 idi. O zaman kök 3 bölü 2 çarpı 16. 2 ile 16 sadeleşir. Cevabımız E şıkkı 8 kök 3 diye bulunur. AB diktir BC denilmiş bir dik üçgen görüyoruz. AB eşittir BC, o da eşittir BD şeklinde. DC uzunluğu hemen orayı yazalım. 4 kök 2 olarak verilmiş. Ve AC uzunluğu ise 12 olarak verilmiş. 12 birim 12 santim. Bir de AB eşitti. Nereye? BC'ye. Yani bu ikizkenar bir dik üçgenmiş. Bu da buraya eşitti galiba BD'ye. Bakın şimdi burada neyi soruyor bize? Sinüs cat. Cat neresi? CAD açısı. Şu açının sinüsü soruluyor. Buraya bir alfa diyelim biz. Buradaki açılara birer değerler yazalım. Çünkü eşkenarları görüyorum bol bol. Şuraya x diyelim. Şurası 45 olacak. İkizkenar dik üçgen. Burası 12 ise şurası galiba 6 kök 2 olmalı. Burası da 6 kök 2 olmalı. İşimize yarayabilir. Şimdi burada başka ne yapabiliriz? Buraya x dersem ikizkenar üçgende şu açılar eşit olmalı. Burası da x olmalı. Peki şuraya y diyelim. Buraya y dediğimizde şurası da x artı y olmak zorunda. Şimdi bu üçgenimiz ikizkenardı. Şu açı bakın x, x, 2x, 90. Şuraya 90 eksi 2x diyebilirim. Peki bir üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir. Artı 2x var, eksi 2x var götürdü. 90 kaldı y, y. 90 artı, bakın 90 artı 2y eşittir 180 olmalı. Dolayısıyla 2y 90 olmalı. 2y 90 ise y 45 olmak zorunda. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Y açısının 45 olduğunu gördük. Hemen şuradan bir dikme çiziyorum. Sonuçta bize sinüs alfa sorulmuş. Bakın şurası 90 derece. 90'ın karşısı 4 kök 2 ise 45'in karşısı 4 olmak zorunda. Tabii ki şurası da 4 olacak. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüstür. Cevabımız 4 bölü 12 yani 1 bölü 3 diye bulunabilir. C şıkkı doğru cevabımız.
K ABC üçgenin çevrel çemberin merkezi. Çevrel çemberin merkezi neydi onu düşünelim hemen. Soruyu bakın okurken çözelim. Şimdi bakın ne diyor bize? Çevrel çember merkezi. Ne demek bu? Çevrel çember merkezi kenar orta dikmelerin kesim noktasıdır. Yani şurası BD ile DA'nın eşit olduğunu, A ile EC'nin eşit olduğunu ve buranın dik olduğunu gösteriyor. Zaten bu gösterilmiş. Hatta çizmek istersek şuradan K'dan BC'ye doğru burası da tam BC'nin ortasına dik çizmemiz gerekiyor. Kenar orta dikmesi. Ama bu soru için bence çok da önemli değil. Şimdi şu açılara mesela şuraya alfa diyelim. Buradaki açımıza beta diyelim. Şimdi şurası 90 sa bu tarafa da 90 kalmalı. Yani şurası 90 eksi alfa kalacak. Burası ise 90 eksi beta kalacak. Şu açıyı bulmaya çalışalım. Bakın alfa ile beta'nın toplamı 60 derece. Bunu rahatlıkla görmemiz lazım. Alfa artı beta 60 derece. Burada da 90 90 180 eksi alfa eksi beta var. Eksi 60 var. Demek ki bir artı 60'ımız olması gerekiyor onu yok etmek için. Burası 60 derece. DK uzunluğu 6 birim olarak verilmiş. Burası ise 4 birim olarak verilmiş. Hemen böyle bir şey gördüğümde 60 dereceyi gördüğümde karşısına dik çizmek daha mantıklı geliyor bana. Hemen dik çizelim. Dik çizelim. Pardon şöyle. Evet, diki çizdik. Şurası 90 derece. Burası 30 derece oldu 60 ise şurası tekrar 90. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3 olur. Tamamı 4'tü. Buraya 1 kalır. 60'ın karşısı ise 3 kök 3 olur. Pisagor bağıntısından DE'ye x dersek x'in karesi eşittir 3 kök 3'ün karesi galiba 27. 1'in karesi 1. X kare eşittir 28. 28 4 kere 7'dir. 4 dışarı 2 diye çıkar. Cevabımız C şıkkı 2 kök 7 olarak bulunur. Sorumuzda ABC bir üçgen, BD diktir AC, uzunluklar verilmiş 6, 4, 2 santim ve ABC açısı x olarak verilmiş. ABC neresi? Şuranın tamamı galiba. ABC şurası. Buna göre sinüs x değeri nedir diye soruyor. Bu bir geniş açı. Biz bunu tamamlayalım. Dar açıya çevirelim. Zaten sinüste bu dar açı fark etmiyordu. Şu C'den alalım. Geriye doğru bir çizelim. Şöyle bir dik üçgen oluşturmaya çalışacağım. Evet, düzgün çizmeye çalışıyorum ama çok da olmayabilir bazen. Şöyle yapalım. Evet, herhalde kabul edilebilir bir dik üçgen oldu diye düşünüyorum. Şurası 90 derece olsun. Şimdi şurayı bulmak biraz daha rahat. 180'e tamamlayacağız. Hatta buna x diyeyim ben, bir şey fark etmeyecektir. Şu ikisinin toplamına x denilmiş. Ben buraya alfa, buraya beta diyeceğim. Şimdi bakın şu üçgen bir dik üçgen. Bir de büyük dik üçgen çizdik. Şu açımız beta ise, bakın bu açımız beta ise şuradaki açı da alfa olmalı ki bu üçgenler benzerler. Onu görebiliyoruz çok net bir şekilde. Şimdi şu üçgene bakacak olursak beta'nın karşısı 2, alfanın karşısı 4. Şimdi beta'nın karşısına yani şuraya k dersek buranın tamamına 2k dememiz gerekir.
Şimdi şurası 2, 4, 2'nin 1 katı, 2'nin 2 katı. Burası ise 2'nin 1'in karesi artı 2'nin karesinin toplamı 2 kök 5 olacaktır. Şimdi şurasına 2K dedik tamamına. O zaman şurası da 10 birim toplam. 10 eşittir K kök 5 olmak zorunda. Peki 10 sayısı 2 çarpı 5, 5 de kök 5 çarpı kök 5 diye yazılsa. K kök 5 ile buradaki kök 5'leri sadeleştirirsek K'yı 2 kök 5 buluruz. K 2 kök 5 ise şurası 2K'ydı. Toplam 4 kök 5 olacak. Demek ki şu çizdiğim parça 2 kök 5'miş. K da 2 kök 5'ti. Bakın buraya dikkat edin. Burası ikizkenar bir dik üçgen çıktı. Yani x açısı 45 derece. Buradaki bahsedilen açı 135 derece. Cevabımız kök 2 bölü 2 ya da A şıkkı 1 bölü kök 2 olur. ABC bir üçgen, AB diktir DC, BE diktir AC verilmiş ve BF ile FC uzunlukları bakın altta 8'er santim. Burada bir 15 derece verilmiş ve bize DE uzunluğu yani x soruluyor. Daha doğrusu x kare soruluyor. Bunun karesi soruluyor. Bakın şimdi burada 90 dereceyi görüyorum. Şurası kenar ortay DF. Dik üçgende burada muhteşem üçlümüz vardı. Şurasına bakın 8, burası da 8 olmak zorunda. Aynı mantıkla burada da bir diklik var. Bakın burası da 90 derece yine muhteşem üçlü diyelim biz buraya. Burası da 8 olmak zorunda. O zaman şu aradaki açıyı bulursak kosinüs teoremi vesaire ile x'i bulabiliriz. Şimdi bu 15 dereceyi nasıl kullanırız ona bir bakalım. Şimdi bakın şurası 90, burası 15. Şu açı 75 olur. Bu açı da 75 olur. Ve 90, burası da 15 olur. Şu açıya isim verelim. İsmi A olsun. Bu açının ismi ise B olsun. Bakın şimdi şu 8 8'ler eşit olduğu için burası B artı 15 ise burası da B artı 15 olacaktır. Şöyle yazalım. Şuradaki açıyı bulalım. Toplamları 180 edecek. 2B var, 30 var. O zaman biz şöyle yapalım. 150 eksi 2B diyelim buraya. Aynı mantıkla şurası 8 8 eşitler. O zaman şuradaki açı da A artı 15 olmak zorunda. Bakın aynı mantıkla buradaki açıyı ise yine 150 eksi 2A diye bulabiliriz. Dik üçgene bakacak olursanız 15 artı A artı B 90 etmek zorunda. Demek ki A artı B 75'miş. Bunu bir kenara yazalım. A artı B'miz 75. O zaman 2A 2B'miz 150. Demek ki burası toplam 300 eksi 150 olacak. Yani 150 derece kalacak. Nereye? Şu taradığım kısımla bu taradığım kısım 150 dereceymiş. Aradaki açımız da 30 derece. Aradaki açımız 30 derece ise x'i bulmak için kosinüs teoremini kullanalım. X'in karesi eşittir 8'in karesi artı 8'in karesi eksi 2 çarpı 8 çarpı 8 çarpı kosinüs 30 olacaktır. X kare eşittir 128 eksi 8 kere 8 64, yine eksi 128 olacak burası. Ancak kosinüs 30 kök 3 bölü 2'dir. 128 2'ye bölünür. 64 kök 3 diye bulunur. Doğru cevabımız C şıkkı.
ABC bir üçgen, bir dikliğimiz var, dik üçgen ve eşit açılar var. Açıortayımız burada CD açıortay, bunu görüyoruz. BD eşittir BE verilmiş. Bakın şekil üzerinde kontrol edelim ve kök 2 santim burada DE uzunluğu, DC 8 santim, buna göre x kaç santimdir diye sorulmuş. Bakın burada şuradaki açıyı bulursak herhalde bir şeyler karşımıza çıkar. Bakalım şimdi şunlara isim vererek başlayalım. Geometride en önemli şey yazmaktır, emin olun. Buraya alfa alfa diyorum. Şimdi 92 alfa, şurası ise 90 eksi 2 alfa olmak zorunda. Kenarlar eşitse açılar eşit olmalı. Peki 90 artı 2 alfaya 90 artı 2 alfa eklersek 180 elde ederiz. Bunu 2'ye bölelim eşit olacağı için. 45 artı alfa olacak. Burası da 45 artı alfa olmak zorunda. Peki iki iç açının toplamı dış açıyı verir. Burası alfa, burası 45 artı alfa ise burası 45 derece olmak zorunda. Şimdi buradan hemen 45'i gördüm. Hiç uğraşmadan karşısına dik çizeceğim. Teoremlere girmeyeceğiz. Bakın şöyle dik çiziyorum. Dik üçgeni kullanmak daha mantıklı. 90, 45, 45. 45'in 90'ın karşısı kök 2 ise 45'in karşısı 1 olmalı. 8'den geriye 7 kalır. 7'nin karesi artı 1'in karesi x'in karesini verecektir. 49 artı 1'den 50. X eşittir kök 50. 50 25 çarpı 2'den 5 kök 2 diye çıkar. D şıkkı doğru cevap. 3 tane fonksiyonumuz verilmiş. Bu fonksiyonların periyotları sırasıyla nedir diye soruyor. Fx'e bakalım şimdi. Bakın burada kotanjant, kotanjantın üssü ne olursa olsun periyodu pi'di. Ama periyot x'i ilgilendirirdi katsayısıyla birlikte. Biz 4x'e pi dersek bunun periyodunun pi bölü 4 olduğunu çok rahat bir şekilde buluruz. Evet, bunun fx'in periyodu pi bölü 4. Şu seçenekleri hemen eleyelim. Gx eksi fx, bir fonksiyonu eksiyle çarparak siz bunun periyodunu değiştiremezsiniz. Yani bir fonksiyonu eksiyle çarptığınızda mesela sinüsün grafiğini kabataslak çizecek olursak sinüsün grafiği şöyle bir şeydir. Sinüsü siz eksiyle çarptığınız zaman grafiği şu hale gelecektir. Eksiler artı, artılar eksi olacaktır. Sadece yerleri değişecektir. Periyodu değişmeyecektir. Yine 360 derecede bir başa dönecektir. O yüzden bunun periyodu da pi bölü 4 olmak zorundadır. Bir bölüsünü alsanız da periyodu değişmez. Değerlerin aynı şekilde olacaktır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Fx ve gx fonksiyonlarının esas periyotları eşit olduğuna göre a'nın alabileceği değerler soruluyor. Bakın kosinüsün periyodu önündeki eksi çarpı hiçbir şey değiştirmez, bunun periyodunu 2pi'dir. Üstleri çiftse pi'ye düşer sadece. Bakın buradaki x'e bağlıdır periyot. Yani biz burada şöyle diyelim. A çarpı x eşittir.
2 pi dememiz lazım. Periyodu bulmak için buradaki a'yı karşıya atarız. Ancak a'nın eksi ya da artı olması fark etmeyeceği için 2 pi bölü mutlak değer a şeklinde yazarız periyodu. Aynı şekilde sinüs kare olduğu için periyodu pi'ye düşecektir. A eksi 2x eşittir pi dersek buradan da a eksi 2'yi karşıya mutlak değer olarak atarız. Yani a eksi 2'nin mutlak değeri. Bu ikisini eşitlememiz gerekir. Yani 2 pi bölü mutlak değer a eşittir pi bölü a eksi 2 olacaktır. Pi'ler sadeleşir. Pi'ler sadeleştiğinde çapraz çarpımı yapalım. A'nın mutlak değeri 2 çarpı a eksi 2'nin mutlak değeri olacaktır. Mutlak değerleri aynen açabiliriz bir. Şöyle yapalım. A eşittir 2a eksi 4 diye yazalım. Burayı düzenlersek a'yı rahatlıkla 4 diye bulabiliriz. Bir de eksili olarak açalım. Yani a eşittir eksi 2a artı 4 olacaktır. Eksi 2a'yı karşıya atarsak 3a eşittir 4 diye bulunabilir. Dolayısıyla a 4 bölü 3'tür. 4 ile 4 bölü 3'ü toplarsak bakın payda eşitleyelim. 3 kere 4 12, 4 daha 16 bölü 3, B şıkkı doğru cevap. A pozitif bir reel sayı olmak üzere sekant eksi 7 pi bölü 12 eksi a olduğuna göre kotanjant eksi 19 pi bölü 12'nin a cinsinden değeri sorulmuş. Bakalım nasıl yapabiliriz bunları. Şu açıya biz alfa diyelim. Yani sekant alfa eşittir eksi a olsun. Bize de şuna da beta diyelim. Yani kotanjant beta bize sorulsun. Kotanjant beta nedir diye sorulsun. Alfa ile beta arasındaki ilişkiyi bulmalıyız. Nasıl bir ilişki var? Bakın payda 12. Bir şekilde 12'yi elde edebilir miyiz acaba? Bakın bu alfa açısı demiştik. Alfadan beta'yı çıkarırsak yani alfa eksi beta dediğimizde eksi 7 pi'miz var birincide alfada. Diğer tarafta artı 19 pi olarak gelecektir. Paydamız da 12. 19'dan 7 çıkarsa 12 pi bölü 12 sadeleşirse alfa eksi beta pi oldu. O zaman biz beta'yı alfa cinsinden bulabiliriz veya tersini yapabiliriz. Eksi beta pi eksi alfa olacaktır. Eksi beta yerine artı beta yazacak olursak beta eşittir alfa eksi pi diye bulunabilir. Biz istediğimiz kadar 2 pi ekleyebiliriz. O zaman beta eşittir alfa artı pi olacaktır. Bu şekilde de yazabiliriz. Yani bize kotanjant pi artı alfa soruluyor. Şimdi 180 derecede isim değişmez. Kotanjant kotanjant olur. Ancak kotanjant 3. bölgede pozitiftir. O yüzden cevabımız hala kotanjant alfadır. Sekant alfa eksi a. Şimdi sekant 1 bölü kosinüstür. 1 bölü kosinüs alfa. Şöyle bir dursun. Şimdi bakın 1 bölü kosinüs eksi a ise kosinüs bunun tersidir. Yani eksi 1 bölü a olmak zorunda. Kosinüsü bir dik üçgen çizelim şöyle. Basit bir dik üçgen çizelim. Şöyle yapalım. Burası 90 derece. Şuraya alfa diyelim biz. Kosinüs komşunun hipotenüsü oranıdır. Tabii ki pozitif olarak yazacağız bunları. 1'e a diye. Buradan da Pisagor bağıntısını uygularsak a'nın karesi eksi 1'in karesi. Yani a kare eksi 1 olmak zorunda. Şimdi bize kotanjant soruluyor. Kotanjant komşunun karşı oranıdır. E şıkkı doğru cevap olur. Tanjant 1 bölü 2 ark kotanjant 3 bölü 4 ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Şuraya bir açı ismi verelim. Alfa diyelim. Şimdi bakın ark kotanjant 3 bölü 4 alfa ise kotanjant alfa 3 bölü 4 olmak zorunda. Şöyle yazalım. Yani kotanjantı 3 bölü 4 olan açının yarısı isteniyor bizden. Yani tanjant alfa bölü 2 nedir diye soruluyor. Şimdi kotanjant alfa buysa tanjant alfa 4 bölü 3'tür. Böyle söyleyebiliriz. Hemen basit bir dik üçgen çizelim. Şöyle basitçe bir üçgen çizmeye çalışıyorum. Dik üçgenimi çizdim. Tabii ki kabul ederseniz şöyle bir şey daha yaptım. Bir parça daha oynadım. Çünkü şöyle yapmak istiyorum. Burası alfa bölü 2 olsun. Burası da alfa bölü 2 olsun. Dolayısıyla şu kenarlar eşit çıksınlar. İkisini toplayınca alfa etsin. Bakın şurası 90 derece. Peki tanjant alfa neydi? Karşı bölü komşu. Yani şurası 4, 3, şurası 5 olmalı. Burası da 5 olacaktır. Tanjant alfa bölü 2 ise 4 bölü 8 olur. 4 bölü 8 ise C şıkkı 1 bölü 2'dir.